Arkadaşlar merhaba. Kaç gündür video atıyorum Red Dead Redemption iki ile ilgili. İşte attığım ilk videolarda ne vardı abi? Bazı yaşadığım maceralar vardı. Ayı denk geldi, şelaleden atladım, böyle gezdim böyle bazı maceralar falan. Koleksiyoncuydum ama hani çok detaylı bilmiyordum. Şu an benim olduğum meslek koleksiyoncu, yani Collector mesleği. Şöyle göstereyim size. Progress'ten roller. Bounty Hunter, Moonshiner, Trader var. Bu trader zaten şey olması lazım. Ya, hayvan derilerini falan satıyorsunuz. Bounty Hunter'da kelle avcılığı yapıyorsunuz. Ne bileyim size görev veriyor. İşte wanted listesi var. O wanted listesindeki avcıları öldürürseniz eğer size ödül veriyor. Şunu Moonshiner'ı bilmiyorum. Bu zaten bir şey pişiriyor. Bak abi burada çorba mı yapıyor? Ne yapıyor bu <laughs> dayı da? Onunla ilgili bir şeyler. Naturalist geldi bu arada. Merak da ediyorum aslında. Büyük ihtimal şey yani. Ee, ne yapıyor? Bazı hayvanların izini falan sürüyor herhalde. Önemli hayvanları buluyor herhalde. üç yıldızlı falan diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Burada koleksiyoncu olmuşum. Collector ben <laughs> en iyisini olmuşum bu arada. X olsun, para olsun. Her türlü şeyinizi dizebiliyorsunuz bu koleksiyoncu olunca hani. Size tavsiye ediyorum koleksiyoncu olmayı. Diğerlerinden önce koleksiyoncu olun diye söylüyorum size. Barlarınızı harcamayın. on beş bar istiyor bir meslek için. En iyisi o. Yani araştırmalarım da onu gösterdi. Şimdi koleksiyoncuyu ben zaten yirmi level yapmışım abi. Ee, koleksiyoncunun levellerini kasıyorsunuz. <clears throat> Şurada sıfır bir levelde bak şu kürek var abi. Bunu almanız lazım. Bu kürek ilk başta biraz pahalı yani. üç yüz elli dolar. Aa, üç yüz elli dolar ne olacak kasarız falan diyorsunuz da öyle değil abi. Oyunda para kasmak gerçekten çok zor. İlk oyuna girdiğinizde zaten anlayacaksınız onu. Sarı görevler falan yapacaksınız. Normal işte böyle G T A tarzı görevler var. Neyse onları yapınca anlayacaksınız. Çok az yani para kasmak zor. Bu küreği alacaksınız abi ilk. Sonra yedi level yapacaksınız. Haritaya gezeceksiniz. Bu arada bu haritayı ben size paylaşacağım. Bu videonun altında link atacağım. O linkte haritanın hangi kısımlarında koleksiyonlar var, parçalar var. Onları elde etmeyi size oradan belli yerlere gidip koleksiyon parçalarını alıp iyi paraya satacaksınız. Gerçekten çok iyi para var bu işte. Hem X de var. Çok iyi level kasıyorsunuz. Level atlıyorsunuz. Level de çok önemli bu arada. Kartlarınızı açıyorsunuz. Özel yetenekler falan. Onlara da geleceğim sonra ama şu anda bak yedi level. Hmm. Bir de şu dedektörü almanız lazım. Bu ikisi çok önemli. Bir bu bak, bak bir, bir bu dedektör. Bir de şu abi. Şu kürek var ya, bu, bu, bu ikisi çok önemli. Bu ikisini aldınız mı abi tamam. Bak üç yüz elli dolar buna veriyoruz bir kere. Sonra yedi yüz dolara da buna veriyorsunuz abi. bin elli dolar tamam gitsin abi, bir kere eline gitsin. Ondan sonra hepsi, hepsi kazanç. Çünkü bazı yerlere atlamanız gerekiyor. Bu ikisi olmayınca elinizde. Yani dedektörle kazılacak bir yer var, bulunacak bir yer var. Gidemiyorsun abi. Alamıyorsun. Ha, kürek var mesela. Kürekle kazılacak bir yer var. Alamıyorsun küreği. Alam yani kazanmıyorsun. Kazancımızı arttırmak için bunların ikisi şart. Zaten bu mavi jeton da böyle kasılıyor. Bu, bu şekilde. Rolleri yaparak. Onu da belirteyim. Bar zaten günlük görevler var. Daily Events diye. L tuşuna basarsak Lüleburgaz'ın L'sine. Orada görevler var. Daily Events diye. Onları yaparsanız bu barı arttırıyorsunuz. O görevleri de detaylıca yapın arkadaşlar. Yani en kötü bir tane görev yapın yani günlük. Bir tane yaparsanız e, barınız artıyor. Lüleburgaz'ın L'sine bastık abi.
Daily Events. Lan nereye gidiyorum? <laughs> He. He. Çok güzel. Ne ne oldu şimdi? Ha, böyle olmuş. Daha önce böyle gösteriyordu. Üstüne gelince aşağıda bar gözüküyordu. Şimdi göremeyince direkt içine girmemiz gerekiyormuş. Bak sıfır altmış gold bars olmuş abi. Her gün bir tane alınca bir hafta sonra size sıfır yirmi falan arttırıyor. Böyle ayda artık bir gold, iki gold falan kazanmaya başladınız. Her gün böyle, her gün bir tane yapın abi. Sürekli oynarsanız zaten etkisini çok uzun süreli olsa görürsünüz yani. Gold kasmak gerçekten zor oyunda. Yani bence öyle. Şu an ben de düşük levelim abi. otuz beş level zaten. Seviyemi görüyorsunuzdur. Başka da bu kartları almam lazım mesela. Heh. Bu yetenekler abi. Bu kartlar açılıyor mesela. Bak bu kırk, kırkta açılacakmış. Bunu açmam lazım. Bunu açamadım daha. Burada kartlar var mesela. Bu dizilimi bu arada bir tane YouTube'da gördüm galiba. Bu, bunları dizince bir de dördüncü dizeceğim abi bunun yanına. O gösterdiği şekilde. Bunları seviye üç yapacağız. Seviye üç yapmak için mesela girdim bir tanesine bir kartın. Ne diyor abi? Bak şu sol altta bin üç yüz yetmişe on bin X P diyor. Onu on bin yapınca abi level atlattıracağız. Öyle öyle ben bunu yaklaşık üç seviye yaptım mı abi? Tamam. Son seviyeye gelecek, son raddeye. Bu kartları D E'de değil mesela Caps Lock veya mouse'un orta tuşuyla bir şey aktif ediyoruz abi. Siz onu aktif ettiğiniz zaman adam size çok az vuracak. Bu kartın anlamı oymuş. Şu ne abi? Benim e, stamina seviyeme göre, yani dayanıklılık seviyeme göre daha az demek yiyecekmişim. Bunun anlamı da bu abi. Iron Lung'muş. Lang, long nasıl okunuyor artık İngilizcem çok da iyi değil ama öyle böyle çeviriyoruz işte. Ben vurduk, ilk atışı ben yaptığım anda eğer rakip bana vurursa o anda daha az demek yiyecekmişim. Bu da onun anlamı o. Fool me once diyor. Yani bana fool me, fool ne lan? Full şey değil mi? Aptal demek de fool me once. Önce bana yani gibi bir şey bu. Ne? <laughs> Bu arada karlı ambiyans çekiyorum size özel. Böyle çok çılgın ya. Baba grafiğe bak şimdi. Oo. Şimdi bu koleksiyoncuda ben size bir harita paylaşacağım dedim. O haritanın şimdi şeyini göstereyim abi bak. Bu haritamız bu bak. Ben burada bir yerdeydim abi. Burada. Mesela bak şu detektör sembolünü gördünüz mü abi? O size gösterdim ya yedi yüz dolar alın. O lazım. Mesela bunun üstünden geçtin mi abi alamayacaksın demek. Bak şu dedektör sembolü. Kürek. Heh. Şu kürek noktasına geldin abi. Küreğin yoksa kazamıyorsun. Mecbur. üç yüz elli dolara bayılacağız abi. Bu haritayı paylaşacağım ben size. Mesela ben şimdi nereye gideceğim? Beraber gideceğiz zaten. Şuraya gideceğim bak. Ne diyor? Yıkılmış kiliseciğin pencere eşiğinde dedi. Bu arada Türkçe'ye çevirdim ben buradan. Kürek görevlerini ilk başta atlamanız lazım mesela. Para da yok abi. Hep Allah Allah. <laughs> Kapanmayan nokta yapmışlar arkadaşlar. Site bayağı değişmiş. Onları kapatamıyoruz. Ben size yine söylüyorum bak abi. Şunu geç atlayın. İlk başta dedektörünüz yok. Zaten yedi levelde gelecek. Bunu en son alacaksınız. Kürekleri de atlayacaksınız mecbur. Küreye geldin abi. Kürek lazım. Zaten bir çıkıntısı var böyle tümsek. O noktaya geldiniz mi böyle vuuu diye bir ses veriyor abi. O sesi duydunuz mu? Yakınızda bir şey var abi. Koleksiyon parçası var. Hemen anlayacaksınız orada. Her neyse. Başta ben de bayağı böyle geç topluyordum ya abi, zor. Sonra alıştıkça böyle hızlanıyor eliniz falan, çabuklaşıyorsunuz. Şu noktayı işaretledim ben mesela. Yıkılmış kilisecinin pencere eşiğinde. Şuraya bir gidelim abi.
Gidiyoruz abi. Oyunun en iyi atı buradaymış arkadaşlar. Gittim abi, bulamadım. Bir video da görmüştüm. Yani yaklaşık bir sene önce mi ne video çekilmiş. Ama bulamadım. Ya kaldırdılar. Böyle bembeyaz bir at. Hatta size onu da göstereyim bak. Ee, şu taraflarda Lake Isabel diye. Ulan kaldırdım işareti ya. Neyse. Lake Isabel şu gölün şu sol tarafında. Oraya gittim abi. Sabah akşam nöbet tuttum. Yok. Atmat yok. Ya kaldırdılar ya da at bana gelmiyor. Ben şu ana kadar aldığım bütün silahları, bu paralı silahlar zaten pahalı bayağı beyler. Yani az buz para dökmedim şu silahlara falan. Bütün eklentilerini falan fullledim yani. Nereden baksan iki bin dolar harcamışımdır. iki bin dolar da az değil yani, öyle iki bin ha, dersiniz, tamam mı? Abi oyuna gelirsiniz görürüm hepinizi. Dökülürsünüz bak. Meslek açmak için on beş gold bar istiyor dedim yani. Onu yapmak için de bir, bir ayınızın emeğinizi vermeniz gerekir. Ya da kısa yoldan <laughs> şuraya girersiniz abi, <laughs> tamam mı? Buy dersiniz otuz bir liraya oyun parasıyla on beş para alırsınız abi buradan. Zaten yirmi beş veriyor size. on beş parayla gider koleksiyoncu olursunuz veya siz bilirsiniz istediğinizde. Bence koleksiyoncu olun. Size yüzde yüz tavsiyem. Para olsun, level olsun, her türlü kasarsınız abi. Geriye kalan on balla da e, at mat alırsınız. Mesela iki yüz elli dolarlık bir at var. Onu da alın abi bak. Ha, onu size söylemedim. Bu benim ilk aldığım at bu arada. Atımı daha geliştirmedim. Size verdiği kıytırık bir at var ilk başta. Yani hiç çok dandik ya. Sağa sola gidemezsin abi. Eziyet bak. Biz koleksiyoncu olacağız. Eğer koleksiyoncu olacaksınız size tavsiyem düzgün bir at alın abi. Sağa sola koş. Vallahi anası alıyor atın. Böyle diye kalır vallahi. iki saniyede geberir at. Sizi de gebertir. Sürünürsünüz yollarda vallahi. Tavsiyemdir. Böyle bir at alın abi. Dandik bir tane de eğer meğer takın. İşte şu üstündeki şeylerden. Hemen alırsınız böyle ucuza var, çok ucuza. O daha da böyle yorulmasını falan engelliyor. Her neyse bak koleksiyon ötüyor abi. Nerede bu? Ah buradaymış bak. Bu arada ben ruh gözümü kullandım. Ee, caps lock veya mouse'un orta tuşuyla görünüyor bak şu anda. Hemen şöyle geliyorum abi. Examine diyor. Araştır diyor galiba. E tuşuna basılı tutuyorum şöyle. Bak elini aldı abi. Şu an F'e basacağız, tamam mı? F'e bastım attım cebe. Heh, bak topladım diyor ilk. Bu böyle abi koleksiyoncu. Size haritayı vereceğim. Harita çok önemli. Şimdi abi kapıya geliyorum ben mesela. Haritada bir şey duymadım lan. Vallahi bir şey duymadım. Aha. Şömine şurada diyor galiba. Şuraya bir search yapalım, arayalım R tuşuna basarak. Rıdvan'ın R'siyle. Burada değil. Şu mu lan? Aa burada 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 bak. Güzellik eşyası gibi bak abi. Ayna var. Lan oğlum onu alma. Heh. Şunu şunu. Heh tamam. Bak abi onları al. Lan yanlış şey alıyor ya. <laughs> Lan şu üsttekini alacağız. Üsttekini oğlum. Lan. Aa o yanlış. <laughs> Ulan oyun benden daha akıllı. Baba buymuş lan. <laughs> Ben şununla şunu karıştırdım lan. Bazen körlüğüm tutuyor abi. Bir dakika. Ya oğlum alsana şunu.
Lan. Heh. Tek dedim bak abi. Hemen solda bir heh, belirteç. Tamam. Bu da böyle abi. Haritayı geziyorsunuz. Size vereceğim linkini de zaten arkadaşlar. Size şöyle kısaca bir kolektör hakkında bilgi vermek istedim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.